Öncelikle taşları boyayalım. Aslında bu birazcık sizin hayal dünyanızı anlatan bir çalışma olacak.
Ya keşke gerçekte de ev böyle olsa ya. Kentsel dönüşümle o kadar uğraşıyoruz. Sanat yapıyoruz, sanat.
Hep öyle bir evde oturmak istemişimdir.
Yaklaşık 7 milyar insanın 8 milyarı öyle evlerde oturmak istiyor. Ben bunu şimdi ev yapacaktım ya, gördüğün gibi ev olamadı.
Tamam.
Bunu daha yapalım şöyle arkada duran.
Tamam.
Neslihan abla seni geçeceğim, farkında değilsin.
Geç geç.
Güzel sanatlarda da geçeceğim seni, çirkin sanatlarda da.
Tamam.
Hocam 1 milyona satar mıyız bunu sonra?
Bilmem.
Şimdi yine çadırı o kadar zengin evi ya. Onlar zengin evi, bu fakir evi olacak ya.
Vallahi tasarım oldu Erdal Bey.
Çok tatlı oldu Erdal.
<laughs>
İlk baş taşları boyayacağız. Boyadıktan sonra yapıştırmasını tasarlayacaksınız.
Zaten konuyu anlattı bile. Kızlar merhaba deyin.
Herkese merhabalar.
Merhaba.
Evet, bir sürü önce Çengelköy'den sonra Caddebostan'dan bana taş toplattılar. Bir de bahçeden kestiğimiz kütükler vardı. Kıyı kasabası oluşturacağız.
Evet. <laughs>
Seda Hanım ve Neslihan Hanım. Hocalarımız bizi eğitmeye çalışıyor. Ne kadar eğilirsek tabii. Evet hocam, anlatabilirsin ne yapacağımızı.
Evet, şimdi ilk başta aslında taş boyama yapacağız. Herkesin bildiği bir sanat dalı bu.
Yöntem.
Ama günümüzde artık biraz daha modernleşmiş haline geldi. Bugün de aslında hem tahta parçasıyla hem de taşlarla birlikte bir tasarım yapacağız.
Hı. Peki biz hazırız.
Sizin hayalinize bırakıyorum her şeyi. Öncelikle taşları boyayalım. Hangi taştan?
Tek renk mi?
Hayır, hayır, renkli boyayacaksınız. Yani hangi taştan nasıl bir anlam çıkardığınıza bağlı. Aslında bu birazcık sizin hayal dünyanızı anlatan bir çalışma olacak.
İşte evi boyayarak.
Bir tanesini göstereceğim ben size.
Ha, ilk sen
Neslihan Hanım bir tane seçsin, renk de beğensin.
Tamam, şu olsun.
Tamam.
burada bir sürü.
Bir sürü renk var.
Hı.
Hangisini seçeceğim? Şu renk benim çok hoşuma gider.
Tamam, kolaymış, ben yapabilirim artık.
Tabii ki kolay.
<laughs> Öğrendim.
Şu şekilde. Daha sonra da pencerelerini falan yapacağız.
Tamam, orada çadır. 3 boyutlu mu olacak hocam, tek boyutlu mu? Bunların üzerine.
Üç boyutlu olacak.
Hocam elinizde varken dur ben kendime bir tane taş seçeyim.
Neslihan Hanım
Dur bir dakika, bir aynı o renkle devam edeyim bakayım ne olacak. Farklı.
mesela çatısını başka bir renkte boyayacaksınız. Sonra o kuruyacak. Kuruduktan sonra da pencerelerini farklı renklerde boyayacaksınız.
Ya keşke gerçekte de ev böyle olsa ya. Kentsel dönüşümle o kadar uğraşıyoruz.
Hep öyle bir evde oturmak istemişimdir.
Yaklaşık 7 milyar insanın 8 milyarı öyle evlerde oturmak istiyor.
Evet. <laughs>
Aa bak, evin şeyi hazır. Değil mi? Silikonla buraya tutturacağız.
Evet.
Sanat yapıyoruz, sanat. Oo, ne kadar güzel ya. Akrilik boya çok güzel bir boya ya.
Peki nasıl bir tasarım yapacağınızı veya nasıl bir tasarım yaptığınıza karar verdiniz mi? Boyuyorsunuz evleri ama neden?
Yok hocam. Kervan yolda dizilir.
Doğaçlama yapacağız. <laughs>
Hayır, arkalarını da boyayacaksın. 3 boyutlu dedi.
E tamam, arkasını da şimdi boyayamamış.
Bak. Bak. Bak, damdan düşse bir şey olmaz. Bunu şimdi ev yapacaktım ya, gördüğün gibi ev olamadı.
Tamam.
Bunu dağ yapalım. Şöyle arkada duran bir dağ.
Tamam. Arkaya, evlerin arkasında duran gölgeli bir dağ olsun.
Böyle tepesi karlı.
Karla kal. Evet. Olması lazım.
Harbiden çok güzel dağ oldu ha. Aferin lan bana.
Bizim...
Neslihan abla seni geçeceğim, farkında değilsin.
Geç geç.
Güzel sanatlarda da geçeceğim seni, çirkin sanatlarda da.
Tamam.
Allah dağına göre kar veriyor ya. Atasözünü cümle içinde kullanayım dedim de. Bu dağ. Dağ. Neslihan abla sana da dağ gibi kadınsın diyen oldu mu?
Çok hükümet gibi kadınsın diyen oldu.
Bugün niye böyle makyaj yaptın? Bunlarla mı boyadın dudaklarını?
Yok, bugün dedim bir şey olsun, renklensin suratım.
Çek.
Peki denizi nereye yapacaksınız?
Şurası.
Tamam, orayı isterseniz bir boyayın önce.
Yani bu o zaman uçurumda bir ev olsun.
Niye uçurumun kenarında ev yapıyorsunuz?
Hayal dünyam öyle beni sürüklüyor ya. Bak çok az sürünce oluyor ha şöyle. Aa.
Dokusu çok güzel.
Bunun üstüne peki kayık yapılır mı?
Yeter.
Yapılır tabii ki.
Ne sanatçılar yetişiyor maşallah. Hocam 1 milyona satar mıyız bunu sonra?
Bilmem. Bu konunun daha önceden bir ön çalışmasını yapmadık. Tamamen şu anda sizlerle birlikte doğaçlama olarak göreceğim nasıl çalışmalar yaptıklarını.
En önemlisi de o zaten. Hocam şöyle yapsam olur mu? Bununla bunu karıştırsam nasıl bir renk çıkar acaba?
Çok değişik bir renk çıkar.
Bir dene.
Böyle turuncu.
Dene, küçük bir yerde dene. O renk.
Ne yapacağım biliyor musun? Bu boyayı israf etmeyeceğim.
Ay bak, tonu güzel oldu onun.
Evet.
Bu da ev olsun.
Aa bak ondan farklı bir renk oldu. Daha bence güzel. Sanatçı en üretken olduğu zamanlarda sağa sola laf atamaz. O yüzden seninle ilgilenmiyorum gördüğün. Evet şu taştan da kayık yapacağım değil mi hocam?
Evet.
Şekli uygun. Hocam bundan da sürpriz yapacağım.
Hadi bakalım.
İki renk yapacağım ya sos. Ne?
Şu araya bir hat çiz. Onun üstüne başka bir renk çiz.
He.
Tam kayık formunda oldu aslında.
Tamam. Evet evet, bırak bırak, daha da kurcalama.
Ama şey yapacağım. Şuraya araya bir renk daha lazım.
Tamam, biraz kurusun.
Ne renk yapacağız pencereyi Neslihan Hanım? Sarı olur değil mi buna? Mesela şey yap.
Valla ben şu şekilde yaptım.
Çok güzel oldu ama.
Aa, harbiden şu çok iyi olmuş ha. Sanata bakar mısın?
Düşünsene.
Sanata bakar mısın?
Ay çok tatlı oldu ama. Benim pencerelerimden daha güzel oldu bu. Çok güzel.
Aa bak şu da bak taşın şu dokusunu köy kapısı yapacağım.
<laughs> Aa evet, ne güzel.
Bak kavisli.
Bak bak, o kavislerini boyuyorum sadece.
İşte benim istediğim sizden bu.
Bence var ya şahane oldu ha. Bak bak bak.
Evet.
Ha.
Biz bu işe ömrümüzü verdik.
Taş çalarım.
Denizden topladım bedava. Çatı şöyle.
Yuvarlak yuvarlak yapabilirsiniz.
Ha evet, şöyle yapacağım ya.
Ha, evet. Neslihan Hanım, elleriniz çok tatlı oldu.
Buraydı.
Gösterin isterseniz seyircilere.
Hı hı. Şöyle.
Seyirciler bakın. Çingene çadırı gibi o kadar zengin evi ya. Onlar zengin evi, bu fakir evi olacak ya. Öyle ev mi olur abi? Öyle ev mi var memleket?
Değil mi ya?
Bak varoş evi. Evet artık yapıştırma aşamasına geçelim ya. Dur. Şimdi kayığa mı devam ediyoruz?
Evet.
Kayığın şuraya şöyle bir tane beyaz atacağız.
Kim? Aa süper. Şimdi laciverti bas.
Bundan deniz feneri yapacağım.
Nasıl yapacaksın?
Boyayacağım.
Hadi bakalım.
Şu deniz feneri olacak. <laughs> Çok imkansız gibi görünüyor ama dur bak hocam. Bitti mi seninki bunlar değil mi?
Evet.
Şuraya deniz feneri yapacağım.
O kırmızıları daha çok yapacaksın değil mi?
Kalınlaştıracağım biraz. Bak, bak bunun şapkası da şu olacak. Şunu da şöyle tepesine takacağım. Bunu da belki bir kırmızıya boyarım sonra. Şimdi şöyle koyacağız ya. Şimdi şurada da pencereleri oluyor böyle küçük küçük. Oldu işte canavar gibi.
Yok yok.
Al, insanın deniz feneri olası gelmiyor. Benzedi daha sana bak, iki gözü var. <laughs>
Evet.
Hocam ısındıkça hemen şu planımız.
Yapıştırın.
Şunun altını yapıştıracağız. Geliyor, sabredin. Şu arkada dağdı ya. Hocam şöyle.
Böyle daha mı iyi olmadı sanki?
Hı, değil mi?
Daha iyi oldu.
Evet ama şurası bir şey ister. Ay çok tatlı oldu. Anlamadım ya.
Şu var, şu var.
Böyle yapıştırsak çok mu büyük oluyor?
Şimdi yelkenliği yapacağız.
Bunu kessek. Ha?
Yelkenliği yapalım şöyle. Neslihan Hanım. Hocam şunu şöyle yapıştırır mısın benim için? Böyle ortaya. Çok ince.
Birazcık döküver. Tamam.
Yelkenli geliyor Neslihan Hanım, çabuk. Şu örtüyü bana mı kestin sen?
Evet, senin için kesmiştim.
Bak şöyle olacak kayış.
Vallahi tasarım oldu Erdal Bey.
Çok tatlı oldu Erdal.
<laughs> Evet ya, güzel oldu.
Bayıldım ya.
Evet, sona geldik. Aa bir dakika.
Ay çok tatlı oldu.
Şimdi
Çok yetenekli öğrencilerim var.
çok şanslısın.
Çok.
Erdal ben bitirdim.
Benimki de bitecek inşallah.
Ne öğrendin? Ana fikri ne?
Ruhun dağınık.
Seninki dümdüz zaten. Şuna baksana ya. Ne kadar yapay duruyor ama ne kadar doğal her şey <laughs> görüldüğü gibi. Bir şey söyleyecek misiniz?
Teşekkür ediyorum. Her iki çalışma da güzel oldu bence.
Görüşürüz.
Kıyı kasabası yaptık. Doğal malzemelerden, atık malzemelerden. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.